Merhaba arkadaşlarım, Leyla'nın mutfağına hoş geldiniz. Bugün günlerden mavi, artık takip ediyorsunuz diye düşünüyorum. Ee, mavi sadakatin rengi, kendine güvenin rengi, geleceğin rengi, umudun rengi, her şeyden önemlisi. Ee, dediğim gibi artık e, bahara yaklaştığımız, iyice yaklaştığımız şu günlerde değişik sebzeler ve meyveler soframıza gelmeye başladı. Bunlardan birisi de kızım ve benim çok sevdiğim enginar. Evet arkadaşlar. Onun için gördüğünüz gibi ikimiz için olduğu için iki buçuk tanecik, iki tanecik. Ha arkadaşlar bu arada e, enginar belki biliyorsunuz, belki bilmiyorsunuz ama karaciğer dostudur. E, taze enginar sezonunda bir kişi karaciğerindeki kanı temizlemek için yirmi bir tane yenirse iyi olur deniyor. Bilemeyeceğim. Ve onun bu senede keşfettiğim yine karaciğer temizliği için, korona geçirdiğimiz için özellikle e, tüket, tüketiyoruz. E, bunlar enginarın dış yaprakları. Özellikle bir tane böyle aldım. Çünkü Antalya'da genelde e, ayıklanmış satılıyor. Bunun yapraklarını ister kurutarak ister bu şekilde, ama kaynatmıyoruz. Kaynar su döküyoruz. Demlenmesini bekliyoruz. E, damak tadımıza uygun bir şekilde mümkün olduğu kadar şekersiz. Rafine şeker kullanmıyoruz arkadaşlar. Limonla, balla tüketebilirsiniz deyip malzemelerimi sayıyorum. Tabii ki enginarımız ayıklanmış ve limonlu suya ıslatılmış. Bu arada küçük bir tüyo da vermek istiyorum. Genelde pazarda enginarı satan e, kişiler e, limonlu suya ıslatmıyorlar arkadaşlar. E, limon tuzlu, şaplı suya ıslatıyorlar. Eğer derin dondurucunuza atmak istiyorsanız, ki benim seneler önce öğrenip yaptığım, eve gelip o suyunu yıkıyorum ve limonla bir güzel ovduktan sonra suyunu da sıkarak poşetlerde dondurucuda saklıyorum ve bu rengini muhafaza eder. Eğer pazardan aldığınız suyla koyarsanız enginarlarınız kararır arkadaşlar. Ben bugün sebzeli dolmasını yapacağım. Bunu normalde iç baklayla da çok güzel oluyor ama baklamız daha yeni çıktığı için şu anda iç bakla yok. Enginarımız, patates, havuç, bezelye, soğan, yine tabii zeytinyağların vazgeçilmezi zeytinyağı, şeker, tuz. Evet, başlayalım arkadaşlar. Hemen zeytinyağımızı ekliyoruz tenceremize. Şu şekilde.
Güzelce suyunu süzdüğümüz enginarlarımızı biraz kızartıyoruz. Bu bir taneyi bütün aldım demiştim ya, bu da ayıklamış olduğum, soydum sapı. Tazecik arkadaşlar. Şu şekilde hemen kapatıyorum. Üstümüze sıçramasın diye. Evet arkadaşlar, çok kızartmayacağım. Hemen enginarın, çanak enginarın bir altını üstünü şöyle yağda çevireceğiz. Ondan sonra iç harcını kavuracağız. Üzerine güzel bir şekilde yerleştireceğiz ve pişmeye bırakacağız. Bu kadar. Hemen alıyoruz enginarlarımızı. Evet. Son alalım. Sırasıyla sebzelerimizi atıyoruz. <clears throat> Şöyle. Soğanımızı attık. Soğanımızı atınca, bu artık bende klasiktir yemeğin. Biraz tuzunu soğanla kullanıyorum. Diğerinin üstüne, çünkü soğan hemen soğanın e, tuz soğanın hemen acısını alıp nemli nemli kalmasını, kavrulmasını sağlıyor arkadaşlar. Bu şekilde kavuruyoruz soğanımızı. Tabii enginar üzerinde biraz e, normalde kuruluyorum ama video çekince su kalınca güzelce etrafı da bir sıçrayan yağlarla yağ cennetine çevirdik. Çok öldürmüyoruz arkadaşlar. Sırayla pişme sırasına göre önce havucumuz, zor pişenden kolaya doğru gidiyoruz. Şöyle kavuruyoruz. <coughs> Patatesimiz, onu da atıyoruz. Bu şekilde.
Evet. Garnitürlü enginarımızı garnitürünü hazırlıyoruz. Gördüğünüz gibi kendimiz hazırlıyoruz arkadaşlar. Ben genelde hazır garnitürü pek tercih etmiyorum. Çünkü hani patatesler bizim patatesimiz gibi değil. Onlar nasıl bir sistem? Ama hani kullananlara da niye kullanıyorsun? Niye onu tercih etsin demiyorum. Ee, siz de kullanabilirsiniz. Benim evimde malzemelerim vardı. Kendim hazırlamayı tercih ettim. Güzelce kavuruyoruz. Biraz kavrulmasını bekleyeceğiz arkadaşlarım. Çanaklara yerleştirdiğimde görüşelim. Evet arkadaşlarım, gördüğünüz gibi zaten iki çanağımız vardı. Şu şekilde çanaklarımızı yerleştirdik. Garnitürüm bol olduğu için kenarlarına da şöyle koydum. Şimdi, e, su hazırladım. Çok az bir un koyuyoruz. Zeytinyağlarının hepsine konduğu gibi şekerimizi koyuyoruz. Karıştırıyoruz ve ocak üstündeki olan tenceremize ilave ediyoruz arkadaşlar. Yani halk dilinde biraz helmelenme denir, özleşme denir. Bu koyduğumuz, e, ne kadardı? Onu hata ettim. Malzemeler listesinde saymamışım. E, yani yemek kaşığının üçte biri kadar, öyle söyleyeyim. Çok az. Şeker var gördüğünüz gibi. Suyunu ilave ediyorum. Evet. Tekrar biliyorsunuz tuzumuzun geri kalanını ilave ediyoruz. Ve mis gibi enginarımızı pişmeye bırakıyoruz arkadaşlar. Yani yine söylüyorum, karaciğerin dostu olan sebzelerdendir. Bol bol yiyin, çocuklarınıza yedirin. Gelişme çağındaki çocuklarımızdan hep dem vuruyorum. Özellikle ciğerlerimiz için, özellikle karaciğerimiz için çok faydalı. Hani onaylamıyoruz ama sigara içen arkadaşlarımız olabilir, bırakmış olabilir. Ee, onun çünkü e, sigarayı bıraktığımız zaman iki buçuk ayda anca kandan temizleniyor. İki buçuk yılda, yani iki buçuk yılla beş yıl arası anca organlarımızdan temizleniyormuş arkadaşlar. O da e, bıraktığı tahribata göre.
Ee, tabii dileğimiz içilmemesi ama içen arkadaşlarımız varsa yine bir dipnot, e, sevenlerini üzmemek için bunları dikkate alırsa çok sevinirim. Ee, sunumda görüşmek üzere diyorum. Evet sevgili arkadaşlarım, enginarımız pişti. Servis tabağına aldım. Şöyle güzel son dokunuşlarımızı yapıyoruz. Çok güzel bir görüntüsü ve tadı var. Yine sevenler için. Dereotuyla süslüyoruz arkadaşlarım. Bu dediğim gibi zevke bağlı. Seversiniz, sevmezsiniz. Evet. Sezonu yeni açılmış sebzelerimizden biri enginar. Karaciğer dostu diye bahsetmiştik. Mümkünse bol bol tüketelim. Ee, kanalımıza abone olalım. Zilleri açalım. Beğenilerimizi yapalım ve isteklerinizi söyleyin. Ne istiyorsanız onları pişirelim. Antalya içinde izleyen varsa, mutfağıma konuk olmak isterse beraber de e, istediğiniz lezzetleri pişirebiliriz. Hoşça kalın. Sevgiyle kalın.